Gel. Gel. Mama. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 mama gel. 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 Oo, o nasıl bir atlama öyle? Ama bunun içinde poğaça var. Siz poğaça yer misiniz bilmiyorum. Pisi pisiler. Gel. Sen de gel yavrusu. Hadi sen de gel. Hepsi pis mi aşkım? O pis değil mi? Temiz mi o? Evet arkadaşlar, şu an parkımız bomboş. Kedilerimiz var bir tek. Sabah olduğu için maalesef salıncaklarımız ıslak ve pis. Evet, şimdi Osman Çınar'ı salıncağa bindireceğiz. Bin aşkım. Hadi bin. Aferin. Evet, miyav geliyor. Çınar, kimse yok değil mi oğlum şimdi burada?
Meow.
Sadece miyavlar mı var? Evet.
Meow, yeah.
Evet, miyav geldi. Gel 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 gel.
Me, me, yeah, me.
Mini mini kedi.
And Papa
Kapı açık mı?
Ona keçi.
Biraz sallayayım mı seni?
Aha.
Sallayayım mı? Bak videoyu çekiyorum ama.
No.
Evet şöyle. Aa, Çınar sallanıyor.
I meow, yeah.
Miyav gel. Çağır miyavı.
I Papa. Uh, meow.
Kapı kapalı aşkım, çıkamaz.
Ay, ay, ya tamam.
Evet, yarım açık kapımız.
Ama ama.
Oradan mı sallayayım seni?
Ha.
Ama ben şu an seni videoyu çekiyorum.
Ya bacım git.
Ne?
Bacım git.
Badayı bırakayım. Evet arkadaşlar, Bada dediği de telefon oluyor.
Aha.
Çünkü Osman Çınar tam konuşamıyor. Konuşamadığı için de Bada'ya, telefona Bada diyor. <laughs> Değil mi bebeğim?
Uh, bacım git.
Tamam, biraz seni sallayayım. Biraz videonu çekeyim, yükleyelim. Arkadaşlar da seni izlesin, abone olsun, tamam mı?
Uh, ay miyav, ay ba miyav kaç.
Oo, miyav yine üstten çıktı. Yetişemedik.
Ma.
Miyav gitti. Evet aşkım. Gel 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 gel. <laughs> Yakalarım seni. Seni yakalarım Çınar.
Miyav. Anne, anne miyav.
Evet, o miyav çok büyük.
Miyav, miyav.
Gel pisi pisi pisi. Gel. Gel pisi pisi pisi.
Anne açacağım.
Evet, gel pisi pisi.
Anne.
Evet arkadaşlar, kediler şimdi oyun oynamaya çalışıyorlar herhalde.
Anne. Anne.
Birbirlerini takip ediyorlar.
Anne.
Efendim bebeğim.
Efendim aşkım. Evet arkadaşlar, Osman Çınar şu an sallanıyor.
Mavi.
Büyük mü sallayayım seni? Böyle bırakıyorum Osman Çınar'ı. Evet arkadaşlar, parkımız biraz eski. Çünkü e, insanlar tam olarak kullanmayı beceremiyor hiçbir şeyi.
Wow.
Çocuklar değil de büyüklerin yaptığı şeyler genelde oluyor. Şu an sahilimizde hava çok güzel. Sabah saatinde kimse yok. Sanki böyle kıştan çıkmışız da ilk bahara doğru giriyormuş gibi bir hava var.
Anne miyav.
Havamız çok güzel. O yüzden burayı çok seviyorum. Hem sahile yakınız, hem havası güzel, insanları güzel. Şimdi Osman Çınar bakalım çok memnun mu? Osman! Osman Çınar! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Anne ben.
Sallanıyor musun?
Anne dur.
Duy, duracaksın mı? Tamam aşkım, o zaman bir bay bay yap, kapatalım videoyu.
Bye bye.